İslam'ın nuruyla aydınlanmış, İslam'ın vahyiyle simasını, hayatını, gönlünü, kalbini aydınlatmış, İslam'ın ahkamıyla ahlaklanmış Allah'ın bahtiyar kulları, Rahman'ın misafirleri, huzura hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, okuduğum ayeti celilede Yüce Rabbimiz bizlere şöyle buyurur. İnsanlar içerisinde ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmet sizsiniz. Bütün insanlık içerisinde en seçilmiş, en nadide, en hayırlı ümmet Muhammed ümmeti sizsiniz. Neden? Bu güzelliğinizin, farkındalığınızın gerekçeleri, çünkü siz özelliğinizi, güzelliğinizi bana necilikten değil, iyiliği emredersiniz. Allah'ın emirlerini çevrenizdeki insanlara uyarırsınız, ifade edersiniz. Dahası bir kötülüğü de alıkoyarsınız. Bir kötülük gördüğünüz zaman onu elinizle, dilinizle müdahale eder. Bana ne deyip geçmezsiniz. Mutlaka müdahale edersiniz ve Allah'a iman edersiniz. Kardeşlerim, en hayırlı ümmet olmanın gerekleri, övgüsüne mazhar olan her bir mümin zihnine ve gönlüne yalnızca İslam'ın yüce değerlerini nakşetmeli. Kaynağı vahiy olmayan her çeşit düşünce, uygulama ve alışkanlıklar karşısında dikkatli davranmak zorundadır. İmanına zarar verebilecek tehlikelerden uzak durmalı. Söz ve davranışlarına İslam ahlakını yansıtmalı. Dünyevi heves ve arzuların peşinden koşmaz. Alın terinin kıymetini, helal kazancın bereketini hiçbir şeye tercih etmez. Aldığının ve sattığının hesabını vereceğini aklından asla çıkarmaz. Az da olsa yalnızca helalle yetinmeyi kendisine prensip edinir. Asil Müslümanlar, değerli genç kardeşlerim, Kimliğini muhafaza eden bir Müslüman, popüler kültürün girdabında kaybolup gitmez. Sürüklenen olamaz. O çünkü sürükleyendir. Başka dünyalara ait yaşam tarzlarını bilinçsiz de taklit edemez. Dinimizde ve sahih geleneğimizde yeri olmayan sembolleri, eğlence biçimlerini, tutum ve davranışları kendisine benimseyemez, yakıştıramaz. Bunun Müslüman kimliğini zedelediğini, toplumu ve gelecek nesilleri dinine, tarihine ve değerlerine yabancılaştırdığının bilincinde ve şuurunda hareket eder. Tarih sahnesinden silinen nice milletlerin önce inanç ve değerlerini, sonra da kültür, edebiyat ve sanatını kaybettiğini asla unutmamalıyız. Kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi şeriflerinde şöyle buyurur. Kim bir topluluğa benzemeye çalışırsa o da onlardandır. Ey genç kardeşim, ilk bakıldığında kime benzetiliyorsan o topluma aitsindir. Kimliğin, kişiliğin, karakterin, bütün ailevi değerlerin senin o fotoğrafında saklıdır. Dolayısıyla karşı tarafa hangi kimliği yansıttığın önemlidir. O halde kardeşlerim, Rabbimize, insanlığa ve gelecek nesillerimize karşı sorumluluğumuzun bilincinde olmak durumundayız. Kur'an'a ve sünnete sımsıkı sarılalım. Hayatımızın her alanında İslam ahlakını ve terbiyesini kuşanalım. Yaratılış gayemizden uzaklaşmayıp uzaklaştırmayalım. Kültür ve medeniyetimizi yozlaştıran her türlü söz, anlayış ve davranıştan uzak duralım ve uzaklaştıralım. Unutmayalım ki toplumlar dini ve ahlaki değerleriyle ayakta durur ve bu değerlerden beslenen şuurla yaşarlar. Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerimize olsun.